Öncelikle herkese merhaba, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Aktaş. Eğer kanalıma ilk defa denk geldiyseniz bu kanalda şehir tanıtım videoları yapıyorum ve bugün serimizin dördüncü videosundayız. Daha önceki üç videomuzda Las Vegas'tan, Antalya'dan ve Eskişehir'den bahsetmiştik. Bugün ise tarihi güzellikleriyle kendine bağlayan, aynı zamanda ziyaretçilerine birden çok seçenekli eğlence sunan Mardin hakkında bir video hazırladım. bin seksen beş yılında Mardin, Selçuklu egemenliğine geçmiştir. Bu tarihten itibaren bölge yoğun bir Türkmen iskanına sahne olmuştur. bin yüz üç yılında İlgazi Bey tarafından kurulan ve yaklaşık üç yüz yıl kadar hüküm süren Mardin, Artukluların hakimiyetine girmiştir. Bu dönemde oldukça gelişen şehir en parlak dönemlerini yaşadı. Mardin Artukluları birinci Alaaddin Keykubat zamanında Anadolu Selçuklularına tabi olmuştur. Mardin ilinin iklimi üzerinde kuzeydeki yüksek dağlar etkili olmaktadır. Bölgede kış döneminde oluşan yüksek basınç alanı, kış aylarının soğuk geçmesine yol açar. Senenin yüz güne yakını otuz santigrat derecenin üzerindedir. İl topraklarında genel olarak bozkır görünümü hakimdir. Mardin'de Gümüşçayı, Çağ Suyu ve Savur Çayı yanı sıra Seyhan Deresi ve Yeşilli Gülzar Deresi bulunmaktadır. Dicle ve Fırat nehirlerinin kolları il topraklarında koridor oluşturmuştur. Şehir İpek Yolu güzergahında olup beş han ve kervansaray mevcuttur. Mardin'e nasıl gidilir sorusuna ise karayolu bakımından terminale belediye otobüsleri ve minibüslerle ulaşmak mümkündür. Havayolu olarak da haftanın beş gününde Ankara aktarmalı İstanbul uçak seferleri yapılmaktadır. Mardin'in etnik tarafları. En kalabalık grup Kürtlerdir. Kürtler bütün ilçelerde nüfusa sahiptir. En kalabalık Kürt nüfusu Kızıltepe ve Nusaybin ilçelerindedir. Dargeçit ve Savur ilçelerinde çoğunluk olsalar da yüzde olarak yüzde ellinin çok üstünde bir nüfusa sahip değillerdir. Bir diğeri Arap nüfusu ile Mardin ili Türkiye'deki en kalabalık Arap nüfuslarından birine sahiptir. Mardin'in en önemli ve turistik olan iki yerleşiminde Arap nüfusu çoğunluktadır. Merkez ilçe olan Artuklu ve şehir yapıları ile dünyanın her yerinden turistin ilgisini çeken Midyat ilçesi, Arap nüfusunun çoğunluk olduğu bir yerdir. Mardin'de Kürt ve Arap nüfusu kadar olmasa da önemli miktarda Türk nüfusu da mevcuttur. Yerli Türkler ve Balkan göçmenleri genelde Mardin Merkez, Midyat ve Nusaybin'de yaşamaktadır. Ayrıca Karakeçili ve Türkan aşiretinden on bine yakın Türkmen nüfusu da Mardin'de yaşamaktadır.
Ancak nüfusun büyük bir bölümü Kürtçe konuşmaktadır. Mardin'de eskiden olduğu kadar kalabalık olmasa da Süryani nüfusu da mevcuttur. Mardin Süryanilerinin çoğunluğu Avrupa ülkelerine göç etmiştir. Avrupa'ya gerçekleşen kalabalık göç hareketinden sonra yeni yeni geri dönen Süryani aileler olmaktadır. Bu durumda terör olaylarının kontrol altına alınması en önemli faktördür. Mardin'de yaşayan bir diğer etnik grup ise Yezidilerdir. Ancak Yezidi nüfusu en son elli bir olarak sayılmıştı. Yezidiler de terör olaylarının arttığı dönemde Türkiye'den göç etmişlerdir. Mardin'de gezilecek yerler. Mezopotamya havasını yüksek dağlardan selamlayan tarihin kültürle harmanlandığı bir şehir. Taşın şiire dönüştüğü, kültürlerin ve dinlerin kardeşçe yaşadığı Mardin, gezilecek bir ortam olmaktan çok daha ötesidir. Dar sokaklarında aşk hikayelerinin yaşandığı, evlerden zılgatların yükseldiği farklılığın adeta sıradanlaştığı Mardin'de gezmeye doyamayacağınız yerler. Deyrul Zafaran Manastır. Mardin dendiğinde akla gelmesi gereken en önemli mekanlardan bir tanesi. Mardin'e yaklaşık dört kilometre uzaklıkta, dağlar arasında kalan bir vadide bulunan manastır, Süryaniler için oldukça değerli. Bu yapı halen Süryaniler için bir ibadet merkezi olarak kullanılıyor. Mardin Kalesi. Adına şarkılar yazılmış Mardin Kalesi, şehrin en hakim noktasında bulunan oldukça önemli bir yapıdır. bin altı yüz yıllık bir geçmişe sahip olduğu düşünülen Mardin Kalesi'nin bugünkü görünümüne Hamdaniler döneminde kavuştuğu kabul edilmektedir. Mardin Müzesi. Mardin'in tarihi ve kültürel zenginlikleriyle alakalı en özel ipuçlarını bir arada görebileceğiniz yerlerden bir tanesi de Mardin Müzesi'dir. Mardin, kültürel bir mozaiğin en özel örneklerinden bir tanesi olmayı başarmaktadır. Mor Behnam Kırklar Kilisesi. Süryaniler tarafından Mor Behnam ve kardeşi Saro anısına inşa ettikleri kilisenin beş yüz altmış dokuz yılında tarihlendiği bilinmektedir. Ancak zamanla Müslümanlar tarafından ele geçirilen ve camiye dönüştürülen kilisenin daha sonra Kırklar adıyla anıldığı kabul edilmektedir. Mardin'de eğlence hayatı. Mardin, tarih ve kültür bakımından en zengin şehirlerden birisi olsa da şehirde eğlence sektörünü gece kulüplerinden ziyade sıra geceleri, fasıl, ocakbaşı etkinlikleri oluşturur. Disco ise merkezde yer alan tek diskodur. Tarihi özellikler taşıyan bir Mardin konağında müziğin tadını çıkarabilirsiniz. Mardin'in olmazsa olmazı sıra gecelerini ise Antik Sur Restoran'da deneyimleyebilirsiniz. Güneydoğu Anadolu mutfağının hakim olduğu bu mekan, cuma ve cumartesi günleri müşterilerine sıra gecesi imkanı sunmaktadır.
Sıra gecelerinde yüksek tavanlı salonlarda kanun, tabur, ut, davul ve keman seslerinin birleşmesiyle ortaya çıkan melodisel ziyafet eşliğinde geleneksel yemeklerin tadını çıkarmak ve eğlenmek için bir araya gelen insan topluluklarının oluşmaktadır. Ziyaret edilmeden Mardin'den dönülmemesi gerektiği düşünülen Sinek Kafe ise Süryani şarabı ve vişne likörü ile meşhurdur. Mardin'in en meşhur restoranlarından birisi olan Bağdadi Restorant ise size kendinizi tıpkı Orta Çağ'da gibi hissettirirken, aynı zamanda hafta sonları sundukları fasıl gösteri eşliğinde leziz yemekler de sunmaktadır. Eğlencenin hangi türü size hitap ederse etsin, Mardin'de gece ve gündüz olmak üzere her zaman diliminde herkese uygun bir eğlence noktası bulunur.
Bu haftaki şehir tanıtım videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna tıklamayı, bana destek olmak isterseniz abone tuşuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.